Sen babanı görmeye gitmeyecek misin?
Mahir, sen nasıl annenin durumunu bize yansıtmıyorsan, ya ben de babamın mevzusunu artık açmayacağım, tamam mı? Artık hayatımıza karışmayacak. Mahir.
Hı.
Ben artık evliliğimize sırlar olsun istemiyorum. Birbirimizden asla şüphelenmeyelim, olur mu?
Bunu yapan ben değilim.
Ya tamam işte, her neyse. Ben bundan sonra senden asla bir şey saklamayacağım. Sen de benden saklama, tamam mı?
Ne bir şey diyeceğim. Ya Canfeza'ya her bir şey anlatsak mı?
Hayır hayır olmaz. Canfeza bilmeyecek. Böyle daha iyi bilmesin.
Öyle diyorsun ama kızım beni kötü bilecek hep.
Kürşat şu an kızının seni nasıl bildiği en son derdim. Kusura bakma.
Ya tamam da Canfeza zaten benim suçumun günahının ağırlığıyla eziliyor. Şimdi Selim'le yeniden çalıştığımı öğrenince hepten ezilecek. Sana karşı boyun eğecek.
Ben böyle evliliğimiz şüpheler üzerine kurulsun istemiyorum. O yüzden söz ver bana.
Söz.
Söz.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.